Evet arkadaşlar, yarının videosuna bugünden başladım. Bade Su ile birlikte babası Şok Market'e gitti.
Benimkileri ben. Bakın.
Oradan aldıklarını hemen sizlerle paylaşayım.
Çok terledim.
Al bakalım, sen kendikilerini paylaş Bade Su. Hadi.
Bir tane daha var.
Ama böyle ışık vuruyor.
Bir tane daha var.
Hadi paylaş bakalım. Heh.
Öne geçtim. Arkadaşlar bir tane şöyle cips aldım. Kaçlıymış? Üçlü. Bir tane de link aldım.
Başka bir şey aldın mı? Aldın mı da?
Evet.
Ben nerede almış?
Sürpriz yumurta.
Nerede? Neyse şu çıktık şurada.
Şurada.
Ah.
Bir tane de yeni TV aldım. Sürpriz yumurta.
Evet, bir tane de sürpriz yumurta almış arkadaşlar.
Hemen açmak istiyorum.
Aç. Bir tane şöyle balığın yanına kola almışlar arkadaşlar. Biliyorsunuz balık kolasız asla içemiyoruz biz.
Ama ben artık kola içmiyorum. Çünkü onun içinde fare kuyruğu var.
Bir tane şöyle mor kapaklı Lio zeytin arkadaşlar. Ondan sonra şöyle o büyüğünden almış babam. Bir tane Nutella almışlar. Bade Su bundan başka yemiyor çünkü. Ondan sonra ne almışlar? Bir tane şöyle kasa arkası ürünü Kocatepe Türk kahvesi almışlar.
Olmazsa olmaz kahveleri.
Hatta bunun boşalan paketinden annem de istiyordu. Kapaklı bunlar iyi oluyor. Ona gelince vereyim ben, ayırdıydım.
Arkadaşlar size hemen oyuncağımı göstermek istiyorum.
Şöyle mandalina almışlar bir poşet. Anneciğim biraz sessiz olur musun? Çok sesin çıkıyor. Sonra ne almışlar bakalım.
Ay, evet.
Aşağı iner misin anneciğim?
Hayır.
Şöyle elma almışlar arkadaşlar. Sarı elma.
Onu ben istedim.
Sonra tamam anneciğim azıcık sessiz ol kız. Ay bari hiç yorulmuyorsun. Şöyle bir poşet kadar muz almışlar. Yine meyve biliyorsunuz bizim evde çok gidiyor. Sonra patates bugün şokta 7 liraya düşmüş. Biz 10 lira 15 liradan alıyorduk.
Bana bu çıktı arkadaşlar. Bakın şöyle.
Tamam. Dün de almıştım arkadaşlar. Şöyle bir poşette patates almışlar. 7 liraymış kilosu. Bu arada yakınızda şok market varsa, patates almak isteyenler varsa kilosu 7 lira arkadaşlar.
Evet.
Koşun koşun çıkın çıkın gidin şok markete.
Evet, evet.
Aldıklarımız bu kadar. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah olmayan herkese versin. Bu kadar alışveriş 711 lira tutmuş arkadaşlar. Yani 1000 lirayı gözden çıkartacaksınız. Öyle yani. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Akşama da balığımız var. Balık yapacağız ızgarada. Düşüreceğim ama şimdi onu bak.
Oynuyor.
Birazcık erisin ama o erimeden onu alamayız. Öyle arkadaşlar.
O zaman burada erişim.
Ben şimdi bunları yerleştireyim. Ondan sonra görüşeceğiz bakalım.
Evet, salatamız hazır. Şimdi Akıncık ne yapıyor bakalım. Ateşi yaktık. Balıklarımızı burada yapacağız arkadaşlar. Izgarada yapacağız. Daha lezzetli oluyor çünkü. Fark etmiyor.
Sana? Oldu.
Elif ve Badesu iş başında. Ne çiziyorlar? Dolunay resmi çiziyorlar.
Bunlar.
Evet.
Benimki çok değişik oldu.
Ablası bütün kalemlerini getirdi buraya. Bakın. Çok güzel kalemleri var değil mi Bade ablanın?
Ben de sadece bunları getirdim. Bir de sileceğim.
Tamam anneciğim. Bakın klima çalışıyor. Vallahi evin içi cayır cayır yanıyor. Dışarıda hava çok soğuk. Kaloriferin üstünde de çamaşırlarımız var. Şu sol tarafta da çamaşırlığımız var.
Yani her yer çamaşır dolu.
Öyle. Evet anneciğim. Kurumuyor. Ne yapalım? Ablan çok güzel çiziyor.
Ben daha güzel.
Evet. Sen en güzelini çiziyorsun.
Ama ablam bisiklet çiziyor.
Ne alaka? Çok güzel.
Benimki daha güzel.
Seninki daha güzel, evet.
Şöyle.
Bu da Elif'imin yaptığı resim. Bunu zaten görmüştünüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Size kolay gelsin.
Kağıdım. Bununla yap.
Hepinize yeni bir günden, ertesi günden selam olsun arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi şu anda saat sabahın 8'i. Uyuyamadık arkadaşlar. Akın 5.30'da uyanmış. Dün çok uyudu ama. Ben de saat kaçtı? 6.30'da uyandım. Bu saate kadar ne yaptık derseniz hemen bir kahve yaptık kendimize. Uyuyamadık çünkü uykuya dalamadık yani. Kahve yaptık, kahve içtik. Ondan sonra Yaptık. Ben çay demledim az önce. Bade'nin montları vardı. Makineye onları attım. Sonra ne yaptım? Uyku sersemiyim ya. Ne yaptığımı da anlatamıyorum size, iyi mi? O da şimdi ben dedi bir simit alıp geleyim Sevgi dedi. Bir kahvaltı yapalım. Benim karnım acıktı çünkü. Bu saatte normalde benim karnım acıkmaz. Ama dün akşam da arkadaşlar balık falan yapıldı ya. Ben balıktan bir tane bile yemedim biliyor musunuz? Hiç böyle canım balık almadı. Salatayla mercimek çorbası içtim o kadar. Onun haricinde hiçbir şey yemedim. Meyve yedim. Yalan olmasın meyve yedim. Salata, çorba, meyve ve yattım arkadaşlar. Böyle canım bir şey almadı bilmiyorum. Şimdi de karnım çok acıktı. Canım simit istedi. Akın da dedi ben simit alıp geleyim. Sağ olsun o da gitti şimdi simit almaya. Ben de çayı demledim. Bir güzel kahvaltı yapacağız. Bade için çok erken bir saat. Şu anda uyanmaz Bade Su. O da gece saat 1'i buldu yani yatması. Tabii bu akşam o kadar geç yatıramam onu. Çok şükür Bade Su daha iyi ama 15 gün çekti çocuk yani. İnşallah bir daha hasta olmaz. Biliyorsunuz pazartesi günü okullar açılıyor. İnşallah tekrarlamaz diye düşünüyorum. Havalar çok soğuk gidiyor ve günün erken saatlerinde uyandığımız için o sabah soğuğunu da yiyor Bade Su. Yani biz büyük bir ihtimalle ondan da hasta olduk. Evet, ev okula çok yakın arkadaşlar ama o soğuk insanı böyle resmen hasta edici bir soğuk var yani. Öyle. Bugün ne yapacağız? Akın'la birlikte çok işimiz var. Bugün Akın'dan sözünü aldım. Akın bana yardım edecek. Dün çünkü fazlasıyla dinlendi. Bugün dedim etrafı beraber toparlayacağız Akın. Hiç kurtuluşun yok yani. O da sağ olsun zaten kırmaz, yardım eder bana. Öyle. Şimdi peynir, zeytin bir şeyler çıkarayım ben böyle simitle çay, sıcacık kahvaltımızı yapalım. Günün zaten ilerleyen saatlerinde bol bol görüşeceğiz arkadaşlar.
Aldım onu. Ama şöyle kapağları yapalım. Bunu da boyadılar. Oo, bayağı kötü.
Evet arkadaşlar, çok şükür Badesi uyandı. Kahvaltısını yaptırdım. Şimdi babası ona söz vermişti. Akülü arabasına bindiriyor bahçede. Öyle. Keyif çayları bitmedi bugün. Saat bu arada 1.30 oldu. Ben halen daha evde bir şey yapmadım arkadaşlar. Sabahleyin çok erken uyanmıştım biliyorsunuz. Ondan sonra tekrardan yattım. Bir uyumuşum. Saat 11.30'da uyandım.
Şimdi ne yapacağım? Bulaşık makinesini çalıştırmıştım. Tabii daha içindekiler bitmedi. Henüz yıkanıyorlar. Badeciğim montları kurumak üzere. Montlarını attım. Biliyorsunuz yarın okullar açılıyor. Vallahi son güne bıraktım ama olsun. En azından bir gün önce <laughs> temiz olmuş oldu. Yani en azından kuruyor yani çok şükür. Ne yapacağım? Elde yıkanacak bir dünya bulaşığım var. Şimdi onları yıkayacağım. Çünkü ekstra şimdi kahvaltı yaptıkları için bardak çanak yine çıktı. Her neyse onları hallettikten sonra Akın'ın da işte bade suyuyla dışarıda işi bittikten sonra 3 tane halım var arkadaşlar. Onları yıkayacağız. Böyle 2 günlük bir video koyacağım bugün. İnşallah tabii yetiştirebilirsem editleme işini. Ama güzel bir video çıkacak ortaya. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi ne yapacağım? Dediğim gibi bulaşıkları toparlayacağım. Ama hiç de böyle var ya, inanır mısınız? Gerçekten tam bir pazar gibi böyle ne denir ona, tatil yapasım var böyle. Sanki böyle hiçbir şey yapasım yok. Böyle elime kahvemi, kitabımı, çayımı alacağım, oturacağım. Keyif yapacağım. Yani tam bir pazar olsun istiyorum ama tabii nerede? Tuvalet banyolar akıtılacak, daha oralar duruyor. Bir güzel çamaşır suyuyla köpüklü su yapacağım. Banyoyu bir güzel halledeceğim. İnşallah <laughs> üstümü başımı çamaşır suyu yapmadan çıkarım o banyodan. Çünkü bütün kıyafetlerim çamaşır suyu arkadaşlar. Çamaşır suyunu çok kullanıyorum ben. Çok zararlı aslında ama o mikrobu öldürüyor. Yapacak bir şey yok. Neyse bakalım. Yine çok fazla konuşmayayım ben. Hemen şu mutfağı toparlamaya başlayayım. Ondan sonra bir yerlerde görüşürüz bakalım. Evet, mutfak masasının üstüne cif döktüm arkadaşlar. Burada da kavanozları elimde yıkamıştım. Makine doluydu, kurusunlar diye kaloriferin üstüne aldım. Şu da Bade Su'nun su şişesi. Temiz bir güzel içini yıkadım. Yarın okulda kullanacak. Bu masayı sürekli kullandığımız için çok kirleniyor arkadaşlar. Her gün silmek istiyor. İşte meyve tabağım falan da burada ya. Kettle'ım, meyve tabağım. Akın'da bahçede işleri var. Bir şeylerle meşgul oluyor. Lamba yapacağım dedi. Lamba sürekli yanıyor. Onu tamir etmem lazım diyor. Bedava yanıyor yani bahçenin lambası. Bir güzel bezle silelim, derleyelim, toplayalım burayı bakalım. Evet, ıslak bezle de sildim. Şimdi bir de şununla kurulayacağım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Daha net görürsünüz. Vallahi 2 gündür iş yapıyoruz. Halen daha bitiremedik. Tek başıma zaten bitiremiyorum.
Şuraya da meyve tabağımı koyayım. Meyve tabağımızı da koyalım. Burası tamamdır. Şimdi Akın'la ikimize kahve yapıyorum arkadaşlar. Şu düğmesini de yeni keşfettim. Hiç kullanmamıştım. Böyle közde tadı veriyormuş arkadaşlar. O tuşa da bastım. İki kişi olduğumuz için bu tuşa bastım. Güzel oluyor yani tadı. Biz seviyoruz. O zaman ne diyelim? Bize afiyet olsun. Evet, kahvemi içerken birazcık sohbet edelim istedim. Çok yoruldum. Bu arada migrenim tuttu arkadaşlar. Başım çatlıyor. Az önce ilaç aldım. Hemen Apranax vardı evde. Geçen ilaç yazdırmıştım ya. 2 kutu fazla yazmış. İyi oldu. Evde bulunsun gerçekten. Yani yine böyle nasıl diyeyim, gözlerime gözlerime vurmaya başladı ağrı. O derece başım ağrıyor arkadaşlar. Mutfaktan anca çıktım. Bir yerini süpürüp silmesi kaldı. Bu arada annem Safranbolu usulü göbü yapmış. Safranbolu'da olanlar bilirler. Biz çok seviyoruz. Böyle iç harcı kıymalı ıspanaklı oluyor. Bade'ye de sade yapacak. Bade çünkü sade seviyor.
Hı?
Kızartmaya başlamış.
Kucağıma.
Akın dedi gelsin alsın onları dedi. Şimdi Akın gidiyor. Onları alıp gelecek.
Arkadaşlar ailemin en sürprizini yaptım ama size göstermeyeceğim. Çünkü bunu şimdi bunun üstüne şimdi A yazacağım.
Hı. Arkadaşına sürpriz yapmış. Ne yazacağım?
Şuralara A yazacağım.
Tamam. Ailemliğe yarın verirsin. Hadi ama burası soğuk anneciğim. Geç içeriye.
Tamam.
Öyle işte. Safranbolu usulü göbü yiyeceğiz yani. Elif de çok seviyor. Elif de yarın biliyorsunuz Safranbolu'ya gidiyor artık yine. Okul devam başlıyor arkadaşlar. Göbüğü de sizlerle paylaşırım. Afiyetle yiyeceğim. Gerçi bana hep zarar. Hamur işi hep zarar ama bir tanecikten bir şey olmaz. Onu yiyeceğim. Ondan sonra da artık jet hızıyla halıları yıkamaya başlayacağız. Öyle. Şu kahvemi içeyim. Yine çok konuştum. Bugünkü videom her zamanki videolardan daha uzun olacak arkadaşlar. Sıkılmadan izleyeceğiniz bir vlog olacak ama ben eminim buna. Gerçi videolarım izlenmese de <laughs> canlı yayınlarım daha çok izleniyor. Videolarım nedense bilmiyorum izlenmiyor yani. Ya beğenilmiyor eskisi kadar. Demode mi oldu, ne yaptı artık videolarım ben de anlamadım. Neyse, izleyenden de Allah razı olsun, izlemeyenden de.
Yaptım. Yaptım.
Bakın şöyle göstereyim hemen size. İçi şöyle ıspanaklı bol kıymalı arkadaşlar. Sıcacık. Badeye de sade yapmış. Şimdi afiyetle çayın yanında yiyeceğiz bunları arkadaşlar.
Anne, ben sana zaman takıldı.
Akın su damlatıyor, Akın. Su damlatıyor. Evet arkadaşlar, pertim çıkmış bir halde kapanış yapıyorum şu anda. Umarım severek, keyifle izlediğiniz bir video olur. Biz artık dinleneceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum.
Bekle sen beni.
Hoşça kalın.
Hoppala.